Değerli akademisyenler, üniversite öğrencileri ve şu anda sınava hazırlanan aday öğrenciler ve onların kıymetli velileri. Ben Profesör Doktor Engin Ulukaya, İstinye Üniversitesi'nin AR-GE'den yani araştırma ve geliştirmeden sorumlu rektör yardımcısıyım. Ve aynı zamanda bir tıp profesörüyüm, tıpta öğretim üyesiyim. Sizlere biraz üniversitemiz hakkında, AR-GE potansiyeli hakkında bilgi vermek istiyorum. Bizim iki ana grupta AR-GE merkezlerimiz var. Birinci grup, ki ilk başlayan grup, sağlık ve biyolojik bilimlerle ilişkili AR-GE merkezleri. Bunların içerisinde kök hücre araştırma ve uygulama merkezi, Liv Hospital'daki hastalara uygulanan kök hücrenin, yani rutin yapılan hizmetin altyapısı, işte laboratuvar çalışmalarının yapıldığı bir yer. Sonra Moleküler Kanser Araştırma Merkezi, yine kanser ilaç geliştirme çalışmalarında ülkemizin ön saflarında yer alan bir merkez. Dünyanın çeşitli ülkelerinden bileşikler geliyor ve onlar test ediliyor. Ülkemizin kendi bileşikleri de aynı zamanda geliyor. Çeşitli projelerde, TÜBİTAK projeleri, kendi üniversitemizin olanakları ve bilimsel araştırma projeleri desteğiyle bunlar acaba kanser ilacı olabilir mi? Bunların araştırması yapılıyor. Nitekim elimizde bir tane Amerika patenti dahi alınmış, insan çalışmasına kadar gelmiş bileşiğimiz bile var. Tamamen bu ülkenin bilim adamları tarafından dizayn edilmiş, hayvan ve laboratuvar çalışmaları bitmiş bir bileşik. İnşallah ileride insan çalışmalarına da ulaşmış olacak. Bunun dışında nörolojik bilimler araştırma merkezimiz var. İşte nörofeedback gibi, biofeedback gibi önemli çalışmalar, işte kafatasından geçişli elektrik uyarılarının sağlıkla hastalıktaki ilişkisinin incelendiği, hatta sporcularda seçilmiş performansların e, yine bu elektrik potansiyelleri ilişkisinin araştırıldığı bir araştırma merkezi. Ayrıca üç boyutlu tasarım araştırma uygulama merkezimiz var. Burada bildiğiniz organların üç boyutlu basılması gerçekleştiriliyor. Arkasından belki teknolojik olarak bir cihaz veya mimarlığın ilgisini çekebilecek olan yine tasarımların üç boyutlu olarak basıldığını düşünün. Bu tip alanlarda çalışmalar yapıyor arkadaşlar. Çok daha önemli olarak mesela yapay zeka araştırma ve uygulama merkezimiz var. Tıpta yapay zeka diye tam doğru adını söylemekte fayda var belki. Bunu özellikle önemsiyoruz. Çünkü biz tıp öğrencilerine aynı zamanda mühendislikten yan dal dersleri aldırıyoruz meraklı olanlara. Örneğin şu anda yirmi küsür öğrencimiz, tıp öğrencisi, aynı zamanda mühendis kafalı bir doktor Deyim yerindeyse öyle yetişiyor. Bu çok önemli çünkü artık öyle bir çağdayız ki ürün, yeni bir tedavi yaklaşımı ve mühendis gibi düşünen tıp doktorlarına ihtiyaç var. İşte bu ihtiyaca yönelik olarak bazı öğrencilerimiz halihazırda çalışıyor. Ve araştırma merkezinin, tıpta yapay zeka araştırma merkezinin bir ürünü çıkmış bir durumda şu anda hatta. Medicalpark hastanelerinde onkologların hizmetine sunulmuş durumda. Dolayısıyla son derece aktif gidiyor. Yani işler aynı zamanda sadece Ar-Ge boyutunda kalmıyor, ürüne de dönüşüyor. Ve bunun gibi daha birçok sosyal alanda da araştırma merkezlerimiz var. Ekonomi politika uygulamaları alanında, güvenlik veya savunma stratejileri konusunda, kuşak yol çalışmaları konusunda. Sonra yeni bir merkezimiz, medya çalışmaları, son derece aktif bir merkez. Kurulur kurulmaz mükemmel aylık dergiler oluşturmaya başladılar. Eğitim konusunda araştırma merkezlerimiz var. Uzaktan eğitim konusunda, sürdürülebilirlik konusunda, sürekli eğitim konusunda, Türkçe eğitim öğretim konusunda, sürdürülebilir uluslararası politikalar konusunda yine aynı zamanda e, araştırma merkezlerimiz var. Yani sadece sağlık alanında değil, sosyal, ekonomi ve mühendislik alanında da araştırma merkezleri olan oldukça e, iddialı bir araştırma ve geliştirme açısından iddialı bir e, konuma kendini hazırlamış bir e, üniversitemiz artık durumda. Şu anda on altı tane projemiz var. Bunların on beşi TÜBİTAK projesi, bir tanesi İSTİKA projesi ve yaklaşık bütçeleri altı milyon T L'ye yakın. Dördü bitmiş durumda. Ayrıca bizim üniversitemizin şu son birkaç haftada üzerinde çalıştığı çok önemli bir gelişmeden de size bahsetmek istiyorum. Üniversitemizin performans göstergelerini belirlemiş durumdayız. Ve esas aldığımız ana kitle TÜBİTAK'ın elli yenilikçi girişimci üniversite indeksindeki parametreler. Bu göstergelerin yani parametrelerin tamamını esas olarak aldık, hedef olarak belirledik. Ama bunu yeterli de bulmadık. Bunlar yaklaşık yirmi iki parametre. on iki tane de bizim üniversitemize özgü universal başka parametreler de koyduk. Dolayısıyla TÜBİTAK'tan bahsettiğim o TÜBİTAK'ın parametreleri dört ana grupta, bir de bizim ana grubumuz. Dolayısıyla beş ana grupta ülke, üniversitemizin performansını şu anda ölçüyoruz. Ve bunu fakülteler, bölümler ve öğretim üyeleri olarak aşağıya doğru yaydık. İşte aşağıdan gelecek olan bu performansla üniversite performansımızı aynı zamanda belirleyeceğiz. Ve yukarıdaki bu vizyonun aşağıya yansımasının şu anda planlarını yapıyoruz. En alttaki kişi dahi üniversiteyi Ar Ar-Ge'ye güçlü bir şekilde hazırlanmak için şu anda ne yapabilir bunu düşünüyoruz. Yaptığımız şeylerden bir tanesi teşvik yönergesi çıkarmak oldu. Bizim akademisyenimiz veya herhangi bir lisans öğrencimiz eğer bir teknokentte bir şirket kurarsa ona teşvik veriyoruz, ikramiye veriyoruz. Dolayısıyla ana parametrelerimizden bir tanesi şu anda bu. Yani Ar-Ge ile beraber lisanslamak, yani ürün elde etmek. Siz Ar-Ge yapabilirsiniz, bir sürü patentiniz de olabilir. Ama bu patentleri lisanslarsanız bunun anlamı var. Yani ticarileştirirseniz. İşte şu anda Teknoloji Transfer Ofisi'nin yoğun çalışması var bu konuda. Her hafta bu konuda eğitimler, seminerler, çeşitli diyaloglar vesaireler planlanmış durumda. Yani üniversite Ar-Ge artı lisanslama, yani ürünün ticarileşmesi alanında da ciddi derecede faaliyet gösteriyor şu anda. Nitekim ana hedefimiz bu. Birkaç yıl içerisinde üniversitenin ürünlerini dünya pazarına sunabilecek kalitede işler yapmak. Ayrıca öğrencilere de çok önem veriyoruz. Bunun özel bir nedeni var. Bakın, yıllar geçtikçe akademisyenliğinizin ileri yıllarında aslında farkında olmadan şöyle bakmaya başlıyorsunuz. Evet, derin bakıyorsunuz. Moleküllere kadar bakıyorsunuz. Ama bakın, açınız bu. Ama öğrenci böyle bakıyor. İşte öğrenci bakışı çok kıymetli. O yüzden de şu anda bu üniversitede on dört tane TÜBİTAK projesiyle desteklenmiş öğrenci projeleri var. Buna özellikle önem veriyoruz. Öğrencinin bakışı, o geniş bakış açısı, farklı düşünebilmesi çok önemli. O yüzden bu tip öğrencileri, böyle farklı düşünen, araştırmaya meraklı öğrenciler bizim özellikle ilgi alanımız. Bu üniversitede ister mimarlık, ister mühendislik, ister tıp fark etmez. İster sağlık bilimleri, moleküler biyoloji. Her daldan olabilir. Bu öğrenciler bizim özel ilgi alanımız olduğunda özellikle burada belirtmek istiyorum. Şunu tekrar vurgulamakta fayda görüyorum. Çok zengin olabilirsiniz, mükemmel cihazlarınız olabilir ama bu yeterli değildir. İnsan kaynağı belki de çok daha önemli. Yani merak, ilgi ve bunun kültürel olarak içselleştirilmiş olması çok önemli. O yüzden gelin bunları hep beraber yapalım. Burada zaten kuruldu bu yapı. Bu çatı hazır. Bunun içerisinde gelin siz de yer alın ve hep beraber ürünlerimizi çıkartalım. Dünya standartlarında ürünleri de yine dünyaya sunalım, insanlığın hizmetine sunalım.